Bunun sonu geldi arkadaşlar. Artık bu videoda Hilal'i göreceksiniz. Şimdi Hilal'in evine yola çıkıyoruz. O özlem gideriliyor artık. Hilal'in kim olduğunu öğreniyorsunuz. Hilal kafasını çıkartıp evini çekiyor. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün inanılmaz bir videoyla karşınızdayım. Yıllardır merak ettiğiniz eşek lan lakabı Eşşek Hilal'in yanına geldik. İstanbul'dan kalktık, Ankara'ya geldik arkadaşlar. En son ben Hilal'i gördüm. Hilal şu kadar bir şeydi. Ankara buluşmasında görmüştüm Hilal'i. Hilal'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Oyun kanalından tanırsınız. Tugaycı kanalı takip etmeyi unutmayın. En neyse biz Ankara'ya geldik. Bugün Hilal'in annesinden izin aldık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde dedik Hilal'e sürpriz yapacağız abla falan ne olur bok falan derken abla izin verdi.
Ama asıl sebebimiz pavyona gitmek.
Her neyse Hilal'i ben söylemesene ama
Oğlum ölmezsin.
arkadaşlar en son dediğim gibi Hilal'i ben buluşmada görmüştüm. Hilal'in boyu şu kadar filandı. Ben ona tepki vurdum, uçtu gitti. Her neyse Hilal'e çok güzel hediyeler alacağız. Süper. Ben bu arada gözlük ama arkadaşlar güney ben bundan geri alacağım. Çok güzel hediyeler alacağız. Ardından Hilal'in evine gidip sizler de göreceksiniz. Yıllardan beri abi Hilal'in yüzünü göster.
Ona almak istediğin özel bir hediye var mı?
Bak sizler de yıllardır Hilal'i merak ediyordunuz. Abi Hilal'i göster. Abi ne olur ne olur. Yani bunun sonu geldi arkadaşlar. Artık bu videoda Hilal'i göreceksiniz. Gidelim. Şimdi hediye almaya gidiyoruz arkadaşlar. Güzel güzel hediyelerimizi alıp ağzından evine gidecek. Ay çok heyecanlandım, elim ayağım. Şu anda bu şurada abi. Serkan şimdi biz Ankara'dayız ya.
Evet.
Şimdi ben bir Adanalıyım.
Evet.
Ben burada böyle yürüsem ne olur?
Ne olur biliyor musun?
Ankara, Adana kardeşlik. Serkan taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa burada oynayacak.
Ben utanırım.
Ha? Ben de utanırım oğlum ben.
Ben çok utanırım.
Ben insan evladı değilim. Taş kağıt makas.
Ben çok utanırım.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl oynama?
Taş kağıt makas bildiğin twerk yapacaksın oğlum Allah'ım.
Dur tamam. Bu twerk'ü nereden çıkarttı be?
Arkadaşlar sabahtan beri koşturuyoruz. Ankara'da hiçbir yeri bilmiyoruz. Bilmediğimizden ziyade çekimler falan <laughs> gerizekalı düşüyor da. Götüne kazık girecek haberin yok. Hiçbir yeri bilmediğimizden dolayı alışverişte biliyorsunuz mağazalar artık daha hassas olduğundan dolayı çekim yapamadık arkadaşlar.
<laughs>
Ama olabildiğince hediye aldık. Bir kısmını da hediyelerin arabanın içerisine koyduk. Daha da bir şeyler alacağız. Bak şu taş kağıt makası yapıyoruz. Oğlum belki ben kaybedeceğim, belki sen kaybedeceksin değil mi bunu?
Oğlum sen kaybetsen bile ben senin adına da üzülürüm.
<laughs> Taş kağıt makas hadi.
Yani burada yapılır mı o? Hadi bir...
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt. Aman. Elimi kapat. Elimi kapat. <laughs> Oynadım.
Öyle bir şey yok.
Oynadım oğlum Allah Allah.
Böyle bir şey yok. Hadi oğlum daha demin ertesi konuyu 1000 liraya kapatırım.
Tamam söz veriyorum ananı.
1000 liraya kapatırım.
Harbiden utanılıyormuş yani.
<laughs> Tamam 1000 liraya kapattım ya.
Ne yapıyorum sen? Taş kağıt makas bir kere yüzüme gül. Arkadaşlar şimdi hediyelik bir şey alıyorum.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bir tane ayran aldım, sabahtan beri açılmıyor. Oğlum bu niye açılmıyor Serkan? Nasıl bir şansın hafıza kartı yok. Çek.
Çektin mi?
Öpüyorum seni. Yani sabahtan beri yaşamadığım olay kalmadı. Keşke hepsi videoda olsaydı ama hepsi videoda olmadı çünkü mağazalar böyle şey yapmadı. İzin vermedi. Şimdi yavaş yavaş Hilal'lerin evine geçiyor. Aha pastane bulduk, gelin. Valla ben de kameramanın düşmesi için kaydı açtırıyorum ama bir araba çarpsa mesela şu an video daha çok izlenir.
Heh. Onu bekliyorum yani. Devrim ne zaman düşecek?
Böyle arkadaşlar Türkiye. Arkadaşlar Hilal'in hediyelerini aldık. Bayağı bir hediye aldık burada. Şimdi Hilal'in evine yola çıkıyoruz. Arkadaşlar şu an Hilal'lerin evinin önüne gelmiş bulunmaktayız. Geldik mi lan?
Evet geldik. Burada da bir yerde tam olarak.
Burada bir yerdeymiş. Annesini arayacağız. Kapıyı açacak ve o özlem gideriliyor artık. Hilal'in kim olduğunu öğreniyorsunuz.
Heyecanlandım ha.
Altıma sıçtım. Ha.
Ama arabayı nereye çekecek?
Gel götüme sok. Abla biz geldik.
Ha, tamam, kapının orada mısınız ablam?
Arabayı park ettik, şimdi kapının önüne geliyorsun. Kapat kapat çocuklar biz fark etmesin, kapat kaydı kapat. Bizi fark etmesin. Arkadaşlar Hilal'lerin evinin önündeyiz. Hadi. Bakalım büyümüş mü kerata? Arkadaşlar bayağı böyle şu an kendim CZN Burak gibi hissediyorum. <laughs> Bak Serkan geldik biz hiç Ankara havası oynamadık ha. Kerim ver o müziği. Kapı açıldı gel. Aman kapı açıldı.
Önce çek, önce kendine doğru çek.
Açıldı. Her anı kaçırma kesinlikle. Selamünaleyküm. Abla nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız? Ayten ben bu arada.
Merhaba.
Buyurun. Hoş geldiniz. Camlarda bekliyor vallahi.
Gösterme Hilal'i, Hilal'i gösterme.
Camlarda bekliyor. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
<laughs> Durun. İçeri girsinler, içeri girsinler.
Geç Hilal geç.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun. İçeride çıkalım lütfen. Buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Ya çok mutluyum şimdi.
Eşek babiş. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Keyifler yerinde.
Gözleri yollarda kaldı vallahi.
Aynen biliyorum, ben de biraz daha heyecanlandırmak için hiçbir yer bulamadık böyle alışveriş yapacak filan. Hiçbir mağazada çekim vesaire yok.
Bence dedim herhalde Ankamall'e gittiler.
Kocaman olmuş ya.
Öyle.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Dedim bize.
Çok özledim.
Vallahi ben de seni çok özledim eşekçi. Hadi bir espri patlat da burada hep beraber gülelim.
Hayır, şu an çok heyecanlıyım kendime.
Diyor ki Neşet Ertaş'ın türküsünü çalalım Ayten abla.
Efendim?
Neşet Ertaş'ın türküsünü çal Ayten abla sever diyordu bana.
Vallahi mı?
Hı hı.
<laughs>
Ben çok severim Neşet Ertaş'a buradan saygıyla anıyoruz. Tutalım.
Ben çok mutluyum, çok titriyor.
Hilal ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aldığımız hiçbir ürün olmayacak ama çok şişkolaşmışsın.
Ayıp ama gerçekten.
Ama ne yapayım, bunu söylemesem.
Çok heyecanlandım.
Hoş geldin.
Vallahi bunların hepsi senin Hilal'cim.
Ya niye zahmet ettiniz ablam ya?
Estağfurullah canım benim. Yıllardır görmüyoruz.
<laughs>
Gel otur gel.
Çok Şu an.
Ya vallahi eşek aradım bulamadım.
Ya bütün çocuklar Hilal'e sürekli mesaj yazıyor.
Bir tanesi buradaymış.
Senin telefonunu istiyorlar. Ne olur bize de ver numaranı diye. Bütün çocuklar şimdi konuşmayan çocuklar Hilal'le konuşuyorlar.
Şimdi ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Hilal normalde oyun videoları falan vesaire çekiyorduk ya. O zamanlar Hilal'de şöyle bir şey var. Abi işte benim tipimi beğenmezler. Benimle dalga geçerler.
Ha.
Yok efendim beni beğenmezler filan vesaire. Seni beğenmeyen beğenmesin. Ben seni beğeniyorum.
Seni beğenmeyen ölsün o zaman. <laughs>
Ben senin abinim. Bize bu önemli. Seni de çok sevenler var. Hilal'i sevenler kocaman bir Hilal'e kalp atsın şimdi burada.
Ben de.
Burada yaşıyorsun Hilal'cim. Odan nerede?
Yakın komşusuyum. Amca yatıyor evde, yattığı için dedim buyurun gelin benim evime. Ben komşuları oluyorum.
Burası bizim ev değil.
He.
Arkadaşımın evi.
Biz çay demledik bir şeyler.
Ablam sağ olun.
Vallahi çay içeriz.
Ha, tamam.
Ya ben bir Adanalı olarak çayı çok severim.
Adana mısın?
Evet, ben Adanalı.
Ben de Zonguldaklıyım.
Zonguldak. Abla siz nereliydiniz?
İstanbul'daydım benim.
Kırıkkale Keskin.
Biz nereden geliyoruz?
Bir yerden geliyor, bir baraj vardı orada.
Biz de Kırıkkale Keskin'den geliyoruz.
Neydi orada Hirfanlı Barajı var.
Bunu boş verin. Bu nereli olduğunu ben bile bilmiyorum. Kaç yıldan beraber. Tokat, Adana, Kocaeli miydi?
Kocaeli
Düzce,
Kocaeli.
Düzce.
Kocaeli, Düzce, İzmit.
O depremi yaşadınız mı? Benim de Kocaeli'de ablam oturuyor.
Tamam.
Siz konuşun.
Biz burada Hilal biraz pişirelim.
Çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım.
Evet saygılar. Niye böyle kameralardan korktun? Niye kendini göstermedin? Seni beğenmeyenin ağzına sıçayım ben. Hadi şuradan hediyelerini aç.
Ya çok teşekkür ederim. Ben heyecandan bunları nasıl açacağım?
Sen heyecanı boş ver de şimdi burada bir tane bize bir espri yapalım.
Hani şimdi diyorlar ya, sakla samanı gelir zamanı diye. Samanı saklarsak o zaman inekler aç kalır. <laughs>
Canım benim.
Ya.
Hepsi senin. Canım benim bu mont.
Beyefendi ayıp oluyor ama ya.
Olur. Ne dedim sanki bir şişko dedik burada.
Ya ayıp oluyor ama. Çok beğendim.
İyi mi bu ses?
Vallahi teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Beni çok mutlu ettiniz.
Baksana.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ekipten kovduydun sen değil mi en son?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Ayşecan yüzünden. Ya beyefendi hayır ya. Ayıp oluyor ya.
Tamam şaka yaptım.
Hilal.
Siz de gelin.
Şuna bir şey ayarlayabilir miyiz? Şunu takacağım.
Bak şurada yavrum.
Ama USB girişi abla bu.
Ha, bakayım yavrum. Şu olur mu yavrum? Bakın.
Vallahi hiç gerek yok tam.
Bir bakalım yavrum. Ne? Ne?
Hiç gerek yok canım yani bu kadar zahmet etmişsin.
Olur abla, olur.
Sen ne iş yapıyorsun abla?
Hazırladım. Ben psikiyatrı emekliyim.
Ulan tam da adamına şey yaptık.
Abla benim psikolojim bozuk.
Vallahi benim de psikolojim bozuldu.
Ya bir konuştum şimdi 2 saat sürer, 3 saat sürer.
Ekibi komple bir seansla gelelim bir gün. <laughs>
17 yılımı verdim.
Abla 6-7 saat ne konuşacağız? Şimdi siz bunları yaptıysanız Tugay'ın da bir sürprizi var size.
Evet, biz de çiğ köfte getirmiştik.
Yani şeker getirdim.
Biz de çiğ köfteyle gelmiştik.
Yani Tugay dedi ki ellerimle çiğ köfte yedirmeden bırakmam.
Şeker. Çok almışsınız ama.
Tam olarak öyle değil ama.
Tugay Bey, Allah gönlünüze göre versin de çok almışsınız.
Çok mu almışız?
Evet.
Bu kadar kişiyiz ya.
Hilal tek başına yer.
Yiyebilecek misiniz? Bunu yiyebilecek Maşallah.
Yeter, ayıp olur. Ayıp oluyor.
Neden? Açık dolduran demli mi olur?
Ondan değil de sabahtan beri hep şey içiyorum ben. Meyve chips.
Az önce öyle demiyordun mu?
Çayı da pek sevmem.
Açık getireyim mi?
Getir abi. Olur.
Kendi elini yok mu senin?
Lan ne lan?
Kadın ne yoruyorsun?
Hadi çiğ köfte ye.
Çiğ köfte yiyorsun.
Hayır.
Lan bunu böyle alacağım. Hilal.
Ha.
Öğren bunları bak yarın çiğ köfte yoğurman gerekebilir.
Anacığım şimdi Hilal diyor ki ben diyor Ankara'da diyor okumak istemiyorum.
Nerede?
Ben diyor bıktım artık annemin elinden diyor.
Ya ama beni çok bunalttı gerçekten.
Yalnız annesinin gözü bir seyirdi böyle. Ben bir ara İstanbul'a götüreyim Hilal'i.
Bu da sizin ablam.
Anacığım sen de gel. Benim annem de evde şimdi. Eşim de evde.
Ne güzel.
Hem orada sıkılmazsınız vallahi.
Çocuğa bakarsınız iyi olur.
He çocuğa bakarsınız vallahi. Bir gün olsa.
Bir gün
Ne güzel olur.
Olur ya, lütfen lütfen anne.
okulun
Bir günden bir şey olmaz.
Ki tadını şey mi?
Halit amca.
Tam niye arıyorsun ki ama?
Ben
Ha numara yapıyor. <laughs> Oğlum bana değil Hilal'e ver kesin.
Aşağısını bakın.
Kimin olacak?
Gel.
Gerçi bir şey de gelmez.
Ha.
Al.
Hilal ben seni bugün
Ellerimle çiğ köfte yap.
Vallahi şöyle dost düşmana karşı neyi getirdin sen vallahi.
götüreyim. Ben seni bugün götüreyim mi?
Nasıl bakıyorlar dost düşmana karşı.
Vallahi. Gelsin benim olayı görsün. Ayaz'ı özlemedin mi?
Ben çok özledim, görmedim ki.
Ayaz'ın yanına gelsin.
Bir gün.
Benim bilgisayarımı oynasın. Ben onu buradan arabayla götüreceğim.
Bir gün.
Geri de arabayla getireceğim buraya Ankara'ya.
Bir gün, bir gün, bir gün, bir gün,
Okul ne olacak?
Ya sen <laughs>
bir gün, bir gün.
Okul ne olacak?
Bir
Baban da gelsin o zaman.
Biz Hilal'le, Hilal benim Ankara'da, burada Ankamall'e bir buluşma oldu. Babasıyla gelmiş. Babamla geldi değil mi?
Ne güzel.
O zaman küçücüktü, minnacıktı. Ayağıma sarıldı. Beni etkinlikte bırakmadı peşime. Ondan sonra zaten ondan öncesinde oyun oynuyorduk filan. Yani 3 yıldır bu kız bizim ders sesimiz yani.
Sanok'ta tanıştık.
Sanok'ta.
Harika.
Bak bak diyor musun? Sanok'ta tanıştık diyor.
Sanok'ta tanışmıştık. Nasıl tanıştık anlat.
Beyefendi, ben size kıyafetimi verdim, siz de kıyafetimi aldınız. Sonra siz bana kıyafetinizi verdiniz. Ben size kıyafetimi verdiğimde o an aldığınızda tanıştık.
Kızım konuş, relax ol.
Evet.
Elinize sağlık.
Peki Vikendi geldi, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben oyunu artık bilmiyorum ki.
Derim.
Abisi için gidiyor artık değil mi?
Evet.
Allah razı olsun ya.
Çiğ köfte dükkanı açtık.
Niye böyle oldu?
Hilal'e izin almaya çalışıyoruz.
<laughs>
Şimdi annesinden izin aldık.
Şimdi ben yapacağım bir tane.
Babasından noterden onay bekliyoruz. Babası da izin verirse Hilal'i götürüyoruz eve. Değil mi Hilal?
Evet, sana çiğ köfte yap.
Hilal bir eşek bir eşeğine demiş.
Gel beraber eşek kolata yiyelim.
Sana yapıyorum bak bak.
Var mı efendim? Bakalım.
Ortasına değil kenarına süreceğim şöyle.
Hayır, böyle sürülüyor.
Hilal ben bunu yiyecek kadar şişko değilim. Bunu yapıyorsun galiba.
Hayır, ben de o kadar yemiyorum.
Burada ne var? Acı biber koyalım.
Al.
Limon.
Al acı biber.
Biraz daha koyalım.
Biraz daha.
Lan acı, ben bunu yiyemem.
Al. Sık diye limonu verdim, limonu tüm koydum.
Hilal bunu bana mı veriyorsun?
<laughs>
Hilal dua et, babandan izin alsın. Dua et çabuk.
Ben babamdan izin alsın.
Yok.
Annem.
Babası da izin verse Hilal'i götürüyorduk.
Serkan abi bunu beni seviyorsan yer misin?
Konuşmuyorsun ama. Buyurun.
Heh.
Ne oldu?
Serkan'a bir tane çiğ köfte yaptı, içinde limon vardı.
Ya eldiven hariç değil mi?
Ne? Aa.
Ay.
Hani hiç şeyden yemediniz?
Sıkıntı yok canım ya.
Ama yemedim.
Vallahi biz yedik ya, bol bol masayı da kirlettik, kusura bakmayın.
Ne? Tamam.
Giderken artık Hilal toparlar buraları. Gel hediyeleri açalım.
Acaba... Evet.
Bakalım bir hediyelere.
Bomba değil değil mi? Çok güzel.
Ama sen şimdi kafa büyük olduğu için bunu <laughs> şaka yaptım.
Ya beyefendi ya sürekli benimle dalga geçiyorsunuz.
Allah şaka yaptım.
Ya çok güzel, çok teşekkür ederim. Şimdi nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum.
Şimdi sana bir tane daha hediye aldım.
Davul mu?
Davul ne alakası var ya?
Davula benziyor.
Lan bu ne davul?
Davulun böyle bir şeysi daha var böyle.
Dümbelek o.
Ay ondan.
Ben Serkan abi gece lambası.
<laughs> Aa, bu ne?
Gece lambası ama şey hani odana koy diye. Işık eklediğinde şuradan düğmeye basıyorsun.
Kesenize bereketinize sağlık.
<laughs>
Poşet vereyim mi onlara?
Tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Giderken yolda neden?
Evet, daha hediyemiz bitmedi. Her yazdığında beyaz var.
Çok güzel.
Burada çikolatam var, çok merak ettim bak.
Ben de koklayayım. Çok güzel.
Güzel bir aldım. Bunu kendim aldım. Tırnak makası. Ulan kendim aldım tırnak makasını bunun içine koymuşsun.
<laughs>
Hilal'cim gözünü kapat. Hediye çok önemli.
Ben tahmin edebilir miyim? Saat mi?
Edemezsin. Gözün kapat. Allah Allah, her boka eder. Gözün kapat. Bak elini ne yapıyor bak. Yapmıyor. Gözün kapat. Hilal'cim sana senden daha iyi bir hediye bulamadığım için ayna aldım. Sen zaten büyüksün. Oğlum biz ne aynası aldık? Aynaya bak.
Arka tarafına bak, arka tarafına.
Koca kafalılar aynası.
Arkada. <laughs>
He.
Harbi doğruymuş.
<laughs>
Yalnız Hilal şimdi burada böyle görünüyorsun ya, bunu böyle yaptığımızda sen zaten şişko olduğunda otomatikman daha gibi oluyorsun. Çok özür dilerim beyefendi.
Vay maşallah.
Böyle bir çanta aldım.
Ya çok güzel.
Ondan sonra böyle bir pantolon aldım.
Çok güzel, çok güzel.
Ama bunları yani değiştirdim.
<laughs>
Yani ne bileyim böyle bir ton işte bu kadar büyüyeceksin
Ay beyefendi ama
Siz bu
yani.
cidden
kadar zayıf mı zannediyordunuz?
Ben bu kadar zayıf zannediyordum.
Ya
Hani ama
Maşallah. Ama
beyefendi benimle dalga.
zayıftı yani o kadar.
çanta harika.
Evet çok beğendim ama siz benimle dalga geçiyorsunuz.
Mesela şöyle bir terlik aldım.
Olur mu?
Ayağa bakıyorum. Bebek mezarına yiyor. Şaka yaptım şaka. Bunu da değiştirirsin sen yine aynı bu ayağı da alırsın.
Evet.
Çanta süper.
Bir tane böyle
Ay canım. Bak bahçıvan almış.
Evet.
bahçıvan aldım mesela ama sen onu şey yaparsın.
Değiştireceğiz.
Beyefendi kalbimi kırıyorsunuz, anladım, olmaz ya.
Bu şapka kulağına olur. <laughs> Bir tane atkı aldım, bu olur artık.
Aa, şap. Görüyor musun bak? Olur evet.
Üşümüştü.
Ondan sonra bir tane kulakların üşümesin diye. Bak bu
Ay.
Ya niye zahmet ettiniz
tekli bak ama bu tekli.
Ay canım
Ya benim de kalbim
ablam ya?
canım canım.
kırılıyor ya.
Tamam şu an büyütüyorum.
Ay.
Tel yaparak ek yaparak.
<laughs>
Zevkli
Ay
Şu an oldu ama bu artık
almışlar.
işte bakayım mı?
ayaz oldu.
Kokuyor mu?
Evet.
Bak burada ne? Myanmar'daki otobüs.
Aa, evet, benim bunu ayılısı var bende bunun.
Ha. Gerek yokmuş ailesine ama.
Değiştirirsiniz ya.
Ya canım ya niye zahmet ettiniz ya?
Ama çok güzel.
Ya.
Hediyeye bakmak güzeldir.
En çok bunu merak ettim.
Hmm. Aa.
Ya çok güzel.
Aa,
Yani eşeklisini bulamadığım için atlısını buldum.
Çok beğendim. Bu zaten eşek.
<laughs>
<laughs>
ya her şeyi düşünüp almışsınız ya.
Olur mu?
Ya.
Valla çok mahcup olduk biz inanın ki. Bunu çok beğendim.
Evet. O neymiş?
Ama bence bu olur.
Aa, Adidas.
Dan dan.
Daha güzel.
Ya teşekkür ederim.
Aa, çok güzel. Ama
Teşekkür ederim.
Kaç numara giyiyordun sen?
39.
38.
38. Bu 36, bunu değiştirirsiniz artık ya.
ay şu çok güzelmiş ama keşke olsa.
Bunların hepsinin üst bedenini yapacaksınız o kadar. Zaten pişleriniz de iadeli.
Çok güzel. Çok güzel hepsi.
Ya vallahi çok
Teşekkür ederim.
Vallahi şey yapamadık anne ya.
zahmet.
Tugay dedi ki en son gördüğümde bu kadardı dedi.
Aynen videoda da böyle gösteriyor.
O kadar deyince biz de.
Yani şu an ayakkabısı <laughs> şaka yapacağım.
Hiç komik değil ama neyse.
Arkadaşlar izin alamadık. Hilal'in biraz modu falan düştü. Benim de moralim bozuldu yani, bozulmadı değil. Ama gerçekten umurumda bile değil. Araba zaten sığmaz mı? <laughs> Şaka yaptım. Bir dahaki Hilal'i götüreceğiz. Hilal bizim eve gelsin diyenler güzel bir like atsın arkadaşlar. Hilal'i bizim eve getireceğiz. Canlı yayın açacağız. Beraber eğleneceğiz. Beraber video çekeceğiz. Sözünü veriyorum.
Hilal'le İstanbul'da ne yapalım yaz.
Yaz. Hilal'le İstanbul'da ne yapalım?
Yaz.
Yorumlara yazın. Hepsini yapacağız. Anlaştık. Sözleşme imzaladık. Sigortalı eşekten kovulduk. Eşekten attık. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ben sözümü tuttum. Hilal'in yanına geldik.
Hilal pek bizim yanımıza gelmese de.
Buradan çıkan videoları izleyebilir. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Öpüyoruz sizleri. Cansınız. Bay bay.
Hadi yedik içtik doyduk kalkalım.
Hadi gidelim ayol.